Olması lazım.
Sen yetmiş geçecek.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün misafirlerim vardı. E, biz de yemeğe attım üstüne lahana çorbasını arkadaşlar, misafirlerime.
Korktu garajda geçirdim. Cemile de Allah'ta geçtim.
Uçtu. Gördün mü altmış üç aldın?
Yok görmedim.
Bir de palamut kızartacağım arkadaşlar onlara.
E niye görmüyorsun? Görseydin
Bakmadım öyle dedi. altmış gecesinde altmış altı dedi bana.
Böyle. Böyle de hamsi kuşu yoğurdum.
Kaç aldı?
Onun da pidesini yapacağım misafirlerime.
Ben altmış üçten yarışımız da ya. Tamam anneciğim.
Bugünkü misafirlerim geldi. Kız kardeşime, kız kardeşime e, hamsi kuşu yap dedi.
Merhaba. Ayşe, Özlem şu çocuğun yanına gel, ben çevireceğim.
Sen çevir, ben seni çekeyim.
Çocuğu da kolla.
Maharetli evli ellerini çeki, çekeyim ben seni.
Çocuğu da kolla. Çocuğu da kolla arkandan böyle başını.
Ben...
Ama Özlem düşer.
Al mı çocuğun sadece
Hayır öyle ama e, ta, çok büyük yaptın şeylerini.
Çok bir küçük bir bardak. Ha, öyle mi?
He?
Hesabını verecek poşete.
O daha şey kabarcık tarzında olacak mı?
Evet.
Daha küçük, daha küçük yani.
Ya dedim az mı koydum, şey, çok mu koydum?
Minik minik.
Dur bakayım şimdi de çevireyim, o pişmedi.
Yok olsun, piştikten sonra hiç fark etmiyor yani.
Yok yok. Ya sanki daha küçük olması lazım dedim. Acaba bir yöntemi mi var?
Ehe, kabarcık tarzı var ya.
Ben bunu ilk kez yapıyorum.
Yani ben yok pişirmesini yoğurmadım mı?
Yani hiç yoğurmadım. Ha hiç yoğurmadım. Hep size e, kakaladım böyle işleri.
<laughs> Öyle oldu biraz ama olsun.
Aha tamam. Bak ilk defa yapacağım.
Eline koluna sağlık. Onuna kadar da olursa olsun onlar lezzetli oluyorlar.
Öyle bir aşağı, indir aşağı.
Hadi sonra gene görüşürüz. Bizim yemeklerimiz pişiyorlar.
İpek in aşağı. İpek ayaklarını içeri oyn. Bir şey oldu.
Trabzon'da yenebilecek ne varsa ben pişirdim, misafirlerime hazırladım. Afiyetle yesinler inşallah arkadaşlar. Bugün yaptığım lahana çorbası, iç yağsını döktük. Hamsi kuşu yaptık. Palamut kızartıyoruz. Bir demlikte çayımızı attık üstüne.
Camdan dışarıyı da çek, camdan dışarı.
Ondan sonra
Manzarayı da çek. Camdan dışarı. Akşama izleyeceğim. Camdan dışarı.
yemeklerimi pişirdim arkadaşlar. Misafirlerime hazırladım. Bugün evim kalabalık ama olsun. Başımın üstlerinde yerleri var. Arkadaşlar bize afiyet olsun. Yine sizinle görüşeceğiz. Arkadaşlar hadi afiyet bal şeker olsun. Soğanları da Nurcan'la Ayşe'nin önüne koyarım. Nurcan sen kuvvetlisin.
Evet.
Sen de şunu kırgız.
Bir baş. Hayır. Ee, arkadaşlar çok güzel lahana çorbamız var.
Seni de çekeyim.
Yapamadım abim.
Palamudumuz var. Hamsili pidemiz var. Balıklı pide mi? Hamsili pide mi? Hangisi oluyor işte?
Sevdiniz mi menümü?
Hamsi, bu hamsi.
Menümü sevdiniz mi?
Çok güzel, eline
Evet.
Evet.
Afiyet bal şeker olsun.
Arkadaşlar soframıza gelin buyurun.
Ali Bey, İpek al.
Bekliyoruz.
Bekliyoruz.
Al Emin.
Hepimizin e, sofrası hepimize açık.
Emin al.
Evet, kapısı.
Ha bu soğanı bana şaka mı diyorsunuz?
Buyurun yiyelim.
<laughs>
Buyurun yiyece, gelin yiyelim diyeceğim ama şey
Ha bu soğan.
Nurcan al.
çok yani nereden gelecekler?
Hayır. Soğanı kırıp da yemek zor değil yani.
Çağrı odasında. Nurcan al.
Hiç <laughs> zor değil. Bana soğan verdiler kırsınlar diye.
Çağrı'nın odasında.
Kır kır palamutla yenir.
Bir şey olmaz. Çağrı var orada.
Hani bıçakla biz bunu bıçakla keseceğiz.
Hadi arkadaşlar bize afiyet olsun. Herkese sonra görüşürüz.
Afiyet olsun.
Sana ki şey
Turşu istediler benden. Turşuyu da vereyim onlara arkadaşlar.
şey yumuşasana ki şey üstünü demiş belediye istiyorlar verme sergileyecek yarın çekerler.
Ha böyle hmm, mis gibi oldu mis. Açtım kavanozu ki gerçekten mis gibi turşu koktu.
Derim onu. Belki yarın çekerim ben.
Ha, yanım.
Biraz kalabalığız ama olsun, idare edin bizi bugün.
Karısı.
E, karısı da arkadaşım.
Amin ya.
Ne oldu?
Abanın yanına otur, ben vereyim sana yemek. Gel. Aa.
Ah. Aa, başkasının yanında koyayım. Sen balık yiyecek misin?
Dedim size kurduğum turşulara asla sirke koymuyorum. Bakın arkadaşlar sirkesiz nasıl oluyor.
Ben koyarım.
Aa.
Hiçbir erime, hiçbir şey yok. Çok da dedim size ki niye eriyecek ki yani? Turşuyu güzel koyarsanız yani sirkesiz ah, erime yok, bir şey yok yani bunda.
Biber turşusuna sirke koymayacaksın, onu bir ay içinde tüketecek. Ben koyarım, o bir sene sonra.
Gel buraya. Ha bunu da yiyin Elif'le beraber. Olur mu? Elif, Nurcan.
Hadi bize afiyet olsun.
Elif ha burada yesin.
Ben çayımı da atayım üstüne, attım üstüne. Şöyle bakayım.
Evet, ee, Özlem Hanım bize güzel bir çay yaptı.
Oyun oynayın.
Özlem kahve yap.
Kahvem yok.
Saçmalama, <laughs> ne kahve yok.
Gerçekten bu fakirliğin gözü çıksın.
Git kaynanandan iste.
Bardak.
Ee, kahvesi yokmuş. Akşam abi e, çay
Fakir.
Fakirliğimi yüzüme vurduğunuz için teşekkür ederim.
içtik de kahve kahve yapıp da içmedik. Bir kahve dedim ki içelim.
Arabası olmayıp yolda yürüyecek yine.
Vardı beni. Evet, görüyorsunuz.
Bir de değil olanın fazlası neler var.
Ah.
Özlem bahçeden çekirdek topladı.
Abim de. Al abim de ötekini şöyle.
Şu şekilde bunları çıtlamaya kavurdu herhalde. Kavurdun değil mi Özlem?
Özlem ha Emine ha bunu.
Kavurdum kavurdum.
Evet, çekirdeklerimizi kavurdu. Bir tadına bir bakalım beraber.
Çok güzel oldu. Aa or.
Evet. Bunları bahçeden toplayıp kavurdu Özlem. Bir bakalım tadı nasıl da.
İncir reçeli çok güzel oldu ha.
Evet.
Güzel.
Dün almadan koku.
Mis gibi.
<laughs> Olsun.
Mis gibi.
Değil mi?
Mis gibi incir reçellerinden de yiyeceğiz.
Bakalım.
Çayımızdan beraber yiyeceğiz.
Hayır.
Ve çekirdeğin, çekirdeğin içi hiçbir şey yok.
Çekirdek.
Ay tuzun da.
Tuzsuz.
Kavurdum kız kavurdum da o rastladı işte. Öyle oldu.
İyisin ye.
Oldu dedim kızım.
Evet, Özlem'in bahçesinden çekirdekler. Hanımlar gelin buyurun. Sohbet eşliğinde e, do, ne derler buna?
Tamam.
Doğadan he?
Gün doğdu, gün doğdu.
Organik organik çekirdek.
Organik gün doğdu.
Yani e, fabrikada işlenmemiş.
Durun, Lale. Kırılır.
Çekme sen de.
Lale kırılır, yeni yaptırdım.
Çayı kaynatacağım.
Aha.
Kaynamaz.
O yüzden bunların kimisinin içinde sanki yok.
Domatesin şeysinden koymayacağım teyzeciğim.
Her kimisinin içi yok bunun.
Sen annenle böyle suyundan mı koyardın?
Evet.
Nurcan aray, ben böyle yaparım ya uşaklara. Domatesi kabuğunu hiç yemezdi değil mi? Kabuğu.
Nurhan sucuk olan da.
Konuşan dursun. Ayşe dün gittim doktorun yazanesine.
He.
Doktor dedi arkadaşına ki pazarcı on beş kilo kornişon turşu ayarla bana. O demek turşu, e, turşu bostan turşu.
Niye?
Dedi ki pazartesi, çarşamba, cuma dedi. Bana ara dedi, haldan dedi hemen getireyim sana. on beş elli kişilik yemek. Bir yerde organizasyon yapayla elli kişilik yemek. Pilav, nohut, tavuk öyle bir rahatlık.
E, alayım ne kadar para.
Var ya Ayşe çok iyi.
Şu <laughs>
Hı.
Ben sana diyeyim Ayşe çok rahat. Yani ince bir şeyle uğraşacaksın yani. Ayşe bu sene bu devirde tek kişi geçinilmiyor.
Aynen.
Bir şey yapıp Ali'ye destek olmam lazım.
Kendi paranı kazansan yeter.
Tabii.
Kimisinin içi var, kimisinin içi yok.
Ne o?
Hacan gidiyorsun abi, Çorumlardan yukarı vuruyorsun ki un alabildiğince gün doğdu.
Ne oldu?
Seni araysa ağlayarak araysa.
Alabildiğince.
Gülüm tabii ki. Ah, ah, ah.
Gördüm.
Gitti dış kapıya.
Ama
Poyraz. Işığı kesmeyin, o karanlıktan da korkuyor ya.
Bebektir ya. Bebek olduğu için.
Emir nerede?
bu gün doğdu var ya, buralarda yok ha.
Yani sen bebeksin
İç Anadolu bölgesinde çok var.
Çok sevmem.
demiyor. Yaşadı.
Ayşe ben e, cevizle aynı çöp gibi sinek yapay. O kadar ince sinek oldu balkona.
Şey abla yaş.
Oo, doldu içine bilmem.
Niye?
Kabuğu kabuğu.
Yaşlı yaşadı.
Yaş yaş yaş.
Ya ben ne diyorum biliyor musun? Ama o kadar zehirli, o kadar acı suyu var ki inan ağzında yemiyorsun.
Yaş çok.
Var.
O da kurtladı.
He.
Hala da hangi kurt o acı suyun içinde yiyor onu?
Tamam.
Allah'ın ne diyeceği değiştirdi.
Şey nasıl yaparsınız o fotoğraf? Zeytini.
Kıraysın suyun içine koyarsın.
Kıraysın, suyun içine koyarsın.
Tuz atmaysın. Her gün suyun değiş.
Ne yapar? Ne zamana kadar değil?
on beş gün değişirsin.
Her gün değişirsin.
Ee, beş gün suyunu, suyunu değiştir, başla onu yeme.
on beş gün.
Ha?
on beş gün Filiz. Olsun Nurcan on beş gün.
Üstüne gelirsin.
Ha yerken.
on beş gün fazla
Gül al ya.
Al, tamam.
Bak üstü şey oldu, ha, eridi. Adayımın çöpü.
Özlem bana bir tane bostan ver, o İpek'e vereceğim.
Ha,
Daha
İpek'e vereceğim,
boşalayım.
geç çıkar şey,
bana bir bostan ver.
Boşalayım Nur.
tuzu.
İpek gel.
Bir beş gün
Abına da ver abına da ver.
Ona vereceğim.
suda bekle, her sabah akşam değiş onun suyunu.
Değiştiriyorum.
Gel teyzeciğim. Gel teyzem kurban olsun bu abına.
Aha bu da var.
Ee, tuzu değil. Acı, acılığın geçiyor.
Kaç gündür bu kurabı da var ya, bunu vereyim o sonra vereyim.
Ee, yine zeytinin daha geç çıkıyor acılığı.
Ver onu. Ah. Dur o da buz gibi.
Özlem izleyelim videolarını ya.
Tamam. Zeytin abi.
Gelecek.
Diyorum ki bu kadar bereketli tarla, mübarek, bu biberle bu şeyi hiç bitmedi şeye.
Zaten birkaç gün, e, diyelim ki dört beş gün, altı gün, yedi gün suyunu değiştikten sonra başladığın yer kahvaltılarda başlarsın yemeye.
Özlem bana biraz maydanoz getirsin gelirken.
Böyle yerken üzerine biber biber ekliler.
Ne zaman hafta içi gel bana da Ayşe'nin
Zeytinyağı.
O senin, e, o senin
oldu bilir.
Hafta
koyabilirsin.
Maydanoz da getir.
içi işini boş ver.
Limon tuzuyla bir daha en son
Akşam
Hafta içi gidip
tuz koyarsın o zeytine.
Ayşe
gelmeme değmiyor.
Limon tuzu koy ona, sakla.
o değil da ha bu para var ya bayağı gidiyor ben
Şey, suyu
Ha?
sana diyeyim. Ha buraya gelip gitme var ya.
tamamlar mesela on beş milyon.
İstersen limon da koy üstüne.
Aa Filiz.
Başka saklanır.
Tuzunu değiştirdim. Aa, attım da üstüne tuz.
Ama sen iyisin.
Çok da tatlı ye de bak.
Yarısı senin yarısı Amine'nin.
Aynı e, siyah zeytin gibi.
Amine de var.
Güle güle.
Saklayacaksan, uzun süre saklayacaksan, saklamayacaksan suyunu değiş değiş koy.
Ama bu çok.
Buzluğda saklanmıyor mu?
Benim aynı turşusu gibi oldu.
Tamam Amine yok o pis.
Limon tuzu bir şey koydum mu ne? Sanki bunun turşusu gibi oluyor.
O pis. Aa, bunu da Amine'ye ver. Git.
Ya böyle iyi.
Çok güzel.
E bu işte de ben bunu ağaçtan topladım ama. Ekmek de almam da kızım.
Heh.
Nerede ekmek?
Ya ne ekmeği?
Çok iyi.
Güzel mı tatlı?
Ben Zakoto'yu çok severim Ayşe.
Zeytin recelimden tadın.
Ben yedim, çok
Ben biraz daha
Ben
güzel.
yapmak istedim.
zannettim ki bunu
Eline koluna sağlık.
Ne?
böyle tuz muz bir şeyler
Güzel güzel.
Ee, çok güzel iniyor Nurcan.
öyle koyar.
Bakma elimde imkan yok.
Suyun içine kır at.
Olsa alırım.
Her gün suyunu değiş.
Ben bilirsiniz benim için yemek.
Beş günden sonra yiyebilirsin.